Merhabalar. bin dokuz yüz altmışlı yıllar bütün dünyada ve Türkiye'de olduğu gibi Biga'da da hayatın hızla değişmeye başladığı yıllardır. Sosyal yaşamın zenginleştiği, çeşitlendiği, yeni olanakların ortaya çıktığı, görece bir refah düzeyinin oluştuğu, ayrıca fikir özgürlüğünün de, yaşam özgürlüğünün de alabildiğine genişlediği yıllardır. Peki bu bin dokuz yüz altmışlı yıllar Biga'da nasıl yaşanmıştı? Bigalıların gündemi o on yıl boyunca nasıldı? Neleri konuşmuşlardı? Neleri yaşamışlardı? Şehirde neler değişmişti? Olumlu olumsuz neler görülmüştü? Ve Bigalıların hafızasına bin dokuz yüz altmışlı yıllar nasıl işlenmişti? Bunlara bakmak istiyoruz. bin dokuz yüz altmış birden başlayarak bin dokuz yüz yetmişe kadar bir seriyle gözden geçirelim istiyorum. Önce bin dokuz yüz altmış bir ile başlayalım. bin dokuz yüz altmış birde Biga'da neler yaşanmıştı?
O dönemde Biga'da Birlik gazetesi yayınlanmaktaydı. on bir Ocak bin dokuz yüz altmış bir Çarşamba günü gazetenin gündeminde linyit kömürünün Bigalılara çok ucuza verilmediği üzerine bir haber var. Bir de lise öğrencilerinin sinemayla ilişkileri anlatılmış. Deniyor ki sinemaların gündüz matineleri lise öğrencileriyle dop dolu. Acaba lise idaresi bu filmleri kontrol etmek lüzumunu hissediyor mu? Hiç sanmıyoruz. Zira gangster ve haydut filmleriyle dekolte, açık saçık, şehvet gıdıklayan filmlerin lise öğrencileri tarafından pek rağbette olduklarını duyuyoruz. Lise idaresi durumu galiba idare ediyor diye bir e, haber yapmış. Önümüzdeki sayılarda da göreceksiniz Biga'da sinema konusu basının çok gündeminde. Bu aslında Bigalıların gündeminde e, anlamına da elbette gelir. on altı Ocak e, günü Birlik Gazetesi'nde şöyle bir haber var. Şehir Kulübü'nün kongresi. Şehir Kulübü Biga için önemli bir sosyal meka-, mekan biliyorsunuz. Bunun kongresi yapılmış ve seçimler sonucunda idare heyetine Mehmet Tabak, Fikret Evren, Ayhan Gürsel, Hüsnü Nebioğlu ve Ahmet Karakaya seçilmişler. Bir başka e, sayısı Şubat e, ayında Biga Birlik e, Gazetesi'nin e, Biga Lisesi Müdürlüğü'ne Ahmet Mithat Akalı'nın tayin edildiğini e, yazmış. Ve ilginç bir haber. Lisede başarısızlık yüzde doksan beşin üzerinde olmuş. İlginç. Demek ki eğitim bu kadar sıkı.
bin dokuz yüz altmış bir yılının Şubat ayında Biga'nın gündeminde Kemer varmış. Kemer Köyü. Şimdi Paryon olarak yıldızı parlayan ve hepimizi heyecanlandıran o kazı alanı ile ilgili bin dokuz yüz altmış bir yılında Birlik Gazetesi'nde bir haber çıkmış. Kemer, Çanakkale Boğazı'nın İstanbul cihet methalinde ve Anadolu yakasına tarihi eserleriyle meşhur seksen beş hane ve dört yüz nüfuslu bir köydür. Bu köydeki tarihi bakiyeler sebebiyle bin dokuz yüz kırk yılında yapılan kazılarda çok kıymetli tarihi eserler bulunup İstanbul Müzesi'ne götürülmüştür diye başlayan ve burayla ilgilenilmesi gerektiğini söyle isteyen bir haber. Biga'da o günlerde bir konser yapılmış. Emin Gündüz, bugün pek adını bilmediğimiz bir sanatçının konseri. Bununla ilgili ilginç bir haber. Demek ki Bigalıların gündemini işgal ediyormuş. Okuyalım. Geçen gece Marmara Sineması'nda Emin Gündüz ve arkadaşları bir konser verdiler. İlgi gördü. Yalnız kaşık oyunları oynayan erkekle kadının müstehcen ve müstekreh diyaloğu aileleri ve birçok kişiyi kızdırdı. Salonda eski yıllarda görülen aşırı taşkınlık ve gürültü patırtıdan eser yoktu. Kasaba içinde meyhanelerde sarhoşlar eskiden adeta vahşi bir hayvan gibi saldıracak insan ararlardı. Şimdi böyle bir şey görünmüyor. Neden? Çünkü emniyet teşkilatımız tığ gibi. Evet, bununla ilgili ilginç bir haber. Ee, devam edelim. bin dokuz yüz altmış bir yılında Biga Gençlik Kulübü bir eşya piyangosu düzenlemiş. Ee, neler varmış eşya piyangosunda? Dikiş makinesi varmış, radyo varmış, bisiklet varmış, erkek kol saati varmış, düdüklü tencere varmış, elektrikli semaver, elektrikli ızgara, porselen çay takımı, lüks kahve takımı, su takımı, elektrikli tıraş makinesi, elektrik ütüsü, erkek elbiselik kumaş, mantoluk kumaş ve benzeri diye gidiyor. Hatta naylon erkek çorabı bile e, varmış. Bunun çekilişiyle ilgili bir haber. E, demek ki Bigalılar ilgi göstermiş. E, on altı Şubat günkü Birlik Gazetesi'ne e, baktığımızda e, Bigalıların bir şikayetini gazeteye taşımışlar. Sabahın erken saatlerinde bazı görgüsüz ya da kendini bilmez kimseler radyolarını son kertesine kadar açarak halkın rahatını, huzurunu bozmaktadırlar. Konu komşularının şikayetini mucip olan bu gibi hallerin önlenmesini insanlık namına gazetemiz radyosunu vakitli vakitsiz ciyak ciyak bağırtanlardan rica eder.
Evet, demek ki radyo yeni yeni yaygınlaşmış, e, sesini dengeleyemiyor e, e, Bigalılar. Bir başka e, Şubat ayının gazetesi, yirmi beş Şubat ayında Birlik Gazetesi ilginç bir haber vermiş. Bigalı bir futbolcu genç milli takıma seçildi. Balıkesir Lisesi'nde okuyan Biga Gençlik Kulübü futbolcularından Bakkal Muharrem'in oğlu Mustafa Soykan genç milli takıma seçilmiştir. Hemşerimizi tebrik eder, başarılar e, dileriz. bir Mart tarihli Birlik Gazetesi'ne baktığımızda Biga'nın gündemini neler oluşturuyor? Tabii en ilginç ve heyecan verici haber yeni açılan Biga Lapseki Çanakkale yolu. Yeni açılan Biga Lapseki Çanakkale yolunun gayet düzgün ve yolculuğa müsait olması sebebiyle çok rağbet gördüğü söylenmektedir diye başlayan ve otobüs saatlerini bildiren bir haber. bin dokuz yüz altmış bir yılının Mart ayında Bigalılar başka ne konuşuyorlardı? Bakmaya e, devam edelim. E, belediyenin e, ve Biga'daki e, bazı eksiklikleri e, eleştiren bir yazı e, çıkmış. Cahit Renda e, zaten gazetenin de sahibi. Onun imzasıyla diyor ki, modern bir belediye binası, tezatlar ve noksanlıklar birbirini kovalıyor. Şimdilik burasını fazla deşmeyelim. İleride daha geniş bir yazı serisini bu mevzuda neşredeceğiz demiş ve ama bazı eksiklikleri de şöyle saptamış. Lokantalar sahibinden işçisine, yemeklerinden fiyatlarına kadar kontrolsüzlük içinde çatlak porselen tabaklar. Kahvehanelerle ilgili izlenimlerinde yazmış. Kırık dökük masalar, sandalyeler, bardaklar, rengi solmuş kağıtlar ve bir köşede toz içinde hıfzıssıhha talimatnamesi. Peki sinemalarla ilgili gözlemi neymiş? bin dokuz yüz altmış bir yılının Mart ayında. Film hissesi, belediye payı, gelir vergisi. Netice okkalık film. Havalandırma tertibatı, küçük çocuklar, yol üzerinde sandalyeler, uyuklayan emniyet ve belediye memurları, konserlerde sıra aralarında elde ele dolaşan içki şişeleri. Peki kasaplar nasılmış? Buzdolabı yok, tarife var, tatbikat yok. Netice beş liralık et yedi lira. Oh ne güzel memleket, böyle bir eleştiride bulunmuş Cahit Renda. E, Nisan ayında Karabiga isminin değişmesi e, gündeme gelmiş. Nedense. Bu konuda bir takım e, öneriler gelmeye başlamış. Bir kimisi Yeşilyurt demiş, kimisi Esin olsun demiş ve benzeri ama bu tabii ki gerçekleşmemiş. Nisan ayında vali e, Biga'ya gelmiş. Biga'da e, incelemelerde bulunmuş Niyazi e, Dalokay. E, İlçemizin kaymakamı da Halit Tokullugil, yorulmadan çalışan kaymakam diye e, anılıyor. Demek ki çalışkan bir kaymakammış. Mayıs ayında yine İlginç bir haber. Bundan bir müddet önce mezbaha karşısındaki metruk bahçede mevcudiyetini göstermeyen bir yerde bulunan mermer sütunun e, buradan kaldırılarak lise bahçesine konulmasını yazmıştık. Kaymakamımızın ve lise müdürümüzün bu teklifi anlayışla karşılayıp harekete geçtiklerini sevinçle müşahede ettik. Acaba bu sütun şimdi nerede ve nereden alınmış? Keşke bunu öğrenebilsek. E, <clears throat> Mayıs ayında Biga'nın gündeminde bazı ekmeklerin fırınlarda taşlı çıktığını e, görüyoruz. Ve Balıklı Çeşme'de panayır kurulmuş. Ve şöyle bir haber var. Eski Tabakhane Köprüsü'nün hayvan pazarına çıkan köşe kısmına gayet güzel bir kır kahvesi yapılmıştır. Bilhassa mehtaplı gecelerde Kocabaş çayının ışıltı sularını seyrederek tatlı bir meltemde hışıldayan söğüt dallarını dinleyerek günün yorgunluğunu burada giderebilirsiniz. Acaba neresi, ben tam yerini çıkaramadım. Kıdemli Bigalılar bunu da hatırlayacaklardır elbette. Ağustos ayında ilginç bir haber var. Bir heyecan dolu bir olay. Şehrimiz semalarında görülen cismin feza gemisi olduğu anlaşıldı. Pazar günü gecesi şehrimiz semalarında görülen ve on dakika izlenebilen parlak cismin Sovyetlerin fezaya gönderdikleri ikinci feza adamı Vostok iki feza gemisi olduğu anlaşıldı. Feza gemisi arz etrafına on yedi turdan biraz daha fazla dönerek beş ay önce Gagarin'in indiği yerin yakınlarına dün öğleye doğru inmiştir. Feza adamı Titov fezada yirmi beş saat on sekiz, on sekiz dakika kalmıştır. Sıhhati normaldir. Ee, Ağustos ayının e, gündemin, gündemlerinden biri de e, Aksaz'mış. E, tabii denize insanlar gittiği için e, ama buraya gitmek mesele demiş gazete. Otobüs ve kamyonlar Çakırlı'ya kadar işliyor. Ondan ötesi çok kötü diyor. Ağustos ayında bir başka haber. Şehrimizde iki önemli sokak ve Bandırma yolundaki gezi kısmı dün asfaltlandı. Şimdi Bandırma yolundaki gezi kısmı denince gençler bilmeyebilir. Ben de böyle çok az hayal meyal hatırlıyorum. Bigalıların gezinti alanıydı. E, Koca Köprü'den bugünkü stadyumun olduğu yere kadar alan. Zaten iki taraf bağlıktı. Bağların arasından giderdi Bandırma asfaltı ve Bigalılar orada tur atardı. Haberde şöyle. Dün şehrimiz Koca Köprü Sokağı ile Kasaplar Sokağı'na ve Bandırma yolundaki gezi kısmı ile lisenin bahçesine bütünlük kaplama yapılmıştır. Halkımız çok memnundur. Evet, tabii ki tozdan, topraktan e, kurtulmuşlar. bin dokuz yüz altmış bir yılının Ağustos ayında bir manşet haber Birlik Gazetesi'nden. Turistlere rezil oluyoruz. Bakalım Bigalılar bunu konuşmuşlar demek ki o zaman. Bundan birkaç gün önce kırk elli kadar Alman turisti Çanakkale'den Bandırma'ya geçerken birkaç saat kadar şehrimizde kaldılar.
Keşke kalmasaydılar. Başlarındaki tercüman kılavuz Türktü. Sanki bu adamın bu ad, sanki bu adam bizim ıcığımızı cıcığımızı göstermek için turistleri tutup Aliş Dede'yi camii civarına götürdü. Topluca Çoban Hüseyin'in kahvesine girdiler. Bir ara tuvalet sormaya başladılar. Bilal'in kısığında bir hela vardır. Dünyada bunun kadar pis hela görülmemiştir. İçeriye girenin belden yukarısı görünür. Helanın içi dışı pislik içindedir. Hela çukuru açık olup çaya kadar pislikler açıktan akar. İşte birer ikişer turistler böylesi bir tuvalete gitmeye başlarlar ve her biri müstehzi tavırlarla heladan çıkar. Bir ara topluca bu açık lağımın dibinden geçen patikadan Sabri'nin bahçesine giderler. Orada da bir iki matrak olay geçer. Sözün kısası turistlerin şehrimizden transit geçmesi bizce daha iyidir. Hiç olmazsa rezilliğimizi görmezler. Evet, haklı. İlginç bir haber. Ee, yine kıdemli Bigalıların çok iyi bileceği bir isim geçmiş gazetede. Belediye seçimleri yaklaşırken tabii açık hava toplantıları yapılıyor. Onunla ilgili ama başka bir boyutunu anlatıyor. Dün açık hava toplantısında hatipler konuşurken Helvacı Vehbi arada bir çıkış yapıyordu. Susam helva, koz helva. Biz sanmıştık ki bu çıkışlar C H P adaylarına karşı. Değilmiş. A P hatipleri konuşuyorken de susam helva, koz helva diye bağırınca sivil polis Osman Kandemir dayanamadı, gidip ikaz etti. <laughs> Evet, böyle de ilginç bir haber. bin dokuz yüz altmış bir yılında Biga'da Sabah gazetesiyle bitirelim. O da Kocaköprü ve Çayboyu ile ilgili bir haber yapmış. Bu her zaman Biga'nın gündeminde olan bir konu zaten. Bir akşam üzeri ya da boş bir vaktinizde Kocaköprü'ye doğru gidiniz. Siyah, mavi, yeşil, kahverengi gözlerinizden bağırışlarını duyacaksınız. Gözlerinizin haykırışı kendinizin haykırışıdır. İsteseniz de istemeseniz de mecbursunuz buna. Görünüş o kadar feci ve korkunçtur ki kentin her kişisinin içi sızlar. Çayboyu'nun her iki yakası öylesine çöplük, öylesine pislik. Atalarımız bu çaydan bir şeyler ummuş, kıyısına kurmuşlar Biga'yı. Bakılırsa hoş bir görünüş verir. Gözümüz gönlümüz açılır. Gönül neler istemiyor ki? Oraların temizlenmesi için mevsimlerden kışı, kışın kar yağmasını, sonra karların erimesini ve çayın kabararak taşmasını mı beklemeliyiz? Milletçe turizm savaşına giriştiğimiz bir devirde kentlere kendi halindelik hiç yakışmasa gerek. Hiç olmazsa buradan Biga'dan geçenler güzel bir kasabada, kasaba demeseler bile üstelik pis dedirtmeyelim. Evet, böyle de bir haber. bin dokuz yüz altmış bir yılında Biga'da en çok bunlar konuşulmuş.